Abi yıldızları çalmışlar.
Kim çaldı?
Geceleri gökyüzüne baktığında yıldız göremiyorsun değil mi? Mesai bitmiş, yemeğini yemişsin, biraz da kitap okumuşsun. Sonra demişsin ki şu yıldızlara bakayım da bir içim açılsın. Bir bakıyorsun yıldızlar yok.
Bekir yıldız kayıyor. Tut dileğini tut. Ulan yuh, bu nasıl iş? Yıldız yerine geri döndü ya.
Bir zamanlar insanlar yönlerini yıldızlarla bulurdu. Şimdi gökyüzüne bakacak yüzümüz yok. Çünkü yıldızlar yok. Tarih boyunca geceleri yıldızları açık bir şekilde görmek mümkündü. Yapay ışığın artması, gökyüzüne gönderilen uyduların yoğunluğu derken gökyüzünün bokunu çıkarttık. Gökyüzü daha parlak hale geldi. Globe at Night'ın araştırmasına göre gökyüzü her yıl ortalama yüzde dokuz nokta altı daha parlak hale geliyor. Yani bu gidişle önümüzdeki senelerde yıldızların üçte ikisini göremeyeceğiz. Belki de çocuklarımızın çocukları yıldızları sadece masallarda duyacak. Artık dilek tutacak bir yıldızımız bile kalmayacak. Ama sen benim yıldızımsın dediğin kişiye gönder.